Toyota bence yenilgiyi kabul etti. Hidrojenden de bir şey olmayacağını anladı ve sonunda dedi ki elektrikli araç konusuna biz de giriş yapıyoruz. Şu an önümde giden bu görmüş olduğunuz C H R modeline elektrikli bir batarya koyup elektrikli araç olarak üretme kararı aldı. Onun dışında farklı planları da var ama çok uzun süre hibrit araçları savundu. Dedi ki işte hibrit geleceğimizdir. Hibrit olmazsa hidrojenle bir şey geliştirmeye çalıştılar. Günün sonunda dediler ki yok arkadaş, biz bu savaşı tek başımıza kazanamayız. Biz de artık elektrikli dünyasına giriş yapalım. Buraya kadar hepsi anlaşılabilir. Yatırımlarını yapmakta biraz geç kaldı. Sadece Toyota değil, diğer Japon arkadaşları da çok geç kaldı. Ki Nissan yani ilk elektrikli arabayı çıkaran marka, Leaf'i falan çıkarmıştı. O zamanlar millet dalga geçiyordu. Şimdi hiçbir şey kalmadı. Yani televizyonda bile artık savaşabilir noktada değil. Samsung onu çok çok geri kaldılar. Yani Çin'in çok arkasında kaldı. Japon, Japonlar genel olarak teknoloji anlamında Çin'in çok arkasında kaldı. Hatırlasanıza bir dönemin efsanesi işte Sony'ler. Sony uçuruyordu yani teknoloji dünyasını. L G büyük oranda geçmiş durumda. Panasonic vesaire bakıyorsunuz yine çok bir şey yok. Şimdi Panasonic pil üretimlerine başlamış. Güzel gelişme ama genel olarak Japonların bir önceki jenerasyonları çok ciddi katkı sağladı teknolojiye ve çok ciddi dünyanın teknoloji gelişiminde büyük rol oynadı diyebilirim. Ama yeni jenerasyon Japonlar için aynı şeyi söyleyemiyorum. Bir şey geliştiremediler. Yani Toyota iyi, tamam güzel araba yapıyor. Afrika'da motoru gayet iyi ama üstüne çok bir şey koyamadı. Bu benim şahsi görüşüm. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum. Elektrikli de bu kadar geç kalmaları, halihazırda yaptıkları arabaların üstüne teknoloji anlamında bir şey koyamamaları bence büyük eksik. Halihazırdaki C H R modelini elektrikliye döndürmesi bile burada ciddi bir vizyonsuzluğun göstergesi bence. Doğuştan sıfır bir elektrikli araç yap, pazara bunu sok, farklı şekilde pazarla, rakiplerinle savaş. Beklentim bu olurdu Toyota'dan. Maalesef sınıfta kaldın Toyota benim gözümde ki ben yıllardır çok severim Toyota'yı.